Işığın doğrusal yayıldığını gösteren bir deney yapacağız. Bu deney için gerekli olan malzemeler bir adet alüminyum folyo ve e, bir adet e, el feneri. El fenerine ilk önce alüminyum folyoyu böyle geçiriyoruz. Sonra bir kalem yardımıyla buralara delik açıyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi ışığı kapatacağım. Şimdi feneri açacağım. Ve ışık böyle görünüyor.